Good evening. December eleventh may go down as the day of the biggest
on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde New York John F. Kennedy Uluslararası Havalimanı'ndaki Lufthansa Hava Yolları kargo terminaline gece vardiyası sırasında giren maskeli ve silahlı altı kişi günümüz değeriyle yaklaşık otuz milyon dolar değerinde nakit para ve mücevher çalarak o dönemde A B D tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirdi. Ateş edilmedi, kimse ciddi bir şekilde yaralanmadı ve ölen olmadı. altmış dört dakika içerisinde her şey olup bitmişti. Soygunu yöneten kişi, Lucchese mafya ailesiyle bağlantısı olan yeraltı dünyası ve yetkililer tarafından Jimmy the Gent ya da The Irishman yani İrlandalı olarak bilinen James Burke adında kırk yedi yaşında bir adamdı. Temmuz bin dokuz yüz otuz birde Jane Conway'in oğlu olarak New York'ta dünyaya gelen İrlandalı'nın sorunları size geçmişte anlattığım hikayelerdeki çoğu sıkıntılı tip gibi çocukken başlamıştı. Henüz iki yaşındayken annesi onu koruyucu bir aileye vermişti. Gençliğinin çoğunu da rahibeler tarafından yönetilen Katolik kiliselerinde ya da koruyucu bakıcıları tarafından sık sık istismar edildiği evler arasında mekik dokuyarak geçiriyordu. bin dokuz yüz kırk dört yılında üvey babasının ölümüne neden olan araba kazasından sağ kurtulsa da üvey annesinin niyeyse kocasının ölümünden kendisini sorumlu tutarak attığı dayaklar ile yaşamı saçma bir kaosa doğru sürükleniyordu. Yani anlayacağınız şiddet ve kaos onun hayatının tam merkezindeydi. Hal böyleyken geleceği de geçmişinin ışığında şekillenmişti. Giderek profesyonel bir suçlu haline gelen İrlandalı, vergisiz sigara ve içki dağıtımı, tefecilik, bahisçilik, yasa dışı poker oyunları düzenleme, yasaklı madde satma, kara para aklama ve Amerika'da Queens'in Güney Ozon Park bölgesiyle Brooklyn'in Doğu New York bölgesinde kargo ve teslimat kamyonlarını kaçırma konusunda ustalaşmıştı. Evet, hiçbir zaman birini öldürmekten hüküm giymemişti ama çevresindekiler ve yetkililer onun dolaylı yoldan ya emirleriyle ya da bizzat kendi katılımıyla dokuz ile altmış arasında insanın hayatına son vermekten sorumlu olduğunu biliyorlardı. İrlandalı İtalyan Amerikalı değil, İrlandalı Amerikalı olması sebebiyle alışılmadık bir mafya adamıydı. İtalyan olmaması ona mafya dünyasına hakim olan İtalyanların hiyerarşik yapısına göre daha serbest ilişkiler kurarak hareket edebilme olanağı sağlıyordu. Yani herhangi bir yasa dışı organizasyona memleketi sebebiyle bağlı kalmamış oluyordu. Ama öyle ya da böyle İrlandalı seçimini döneminin en güçlülerinden birisi İtalyan Lucchese ailesinden yana yapmış ve capo rejim yani çete reisi arkadaşı Paul Frank Vario'ya haraç ödemek suretiyle onların koruması altına girmişti. bir doksan boyunda, yüz on üç kilo ağırlığında sosyopat bir adam olan Vario ise bin dokuz yüz yirmilerde daha onlu yaşlarında başlayan tefecilik, vergi kaçırma, hırsızlık, bahisçilik, rüşvet, mahkemeye saygısızlık, saldırı, cinayet ve daha bir sürü şeyi içeren bir suç geçmişine sahipti. Anlayacağınız üzere Vario o kadar psikopat bir adamdı ki karısıyla yemeğe çıktığı bir gece masada otururlarken yanlışlıkla karısının üstüne şarap döken baş garsonu dövmüş, yetinmemiş, restoran kapandıktan sonra orada çalışan garsonları dövmeleri için beyzbol sopalı iki araba dolusu adam göndermişti. Cinsel saldırı, hırsızlık, çalıntı mal ticareti gibi suçlardan hapse giren Vario, bin dokuz yüz altmış iki yılında hapisten çıktıktan sonra da yine İrlandalı gibi Lucchese suç ailesinin bir üyesi olmuştu. Vario işlerinin çoğunu Gefgens olarak bilinen eski bir Alman barından ve bir hurdalıktan yürütüyordu. Ayrıca caniliğinin mi yoksa aklının bir ürünü mü bilinmez, kendi ekibini kurarak bu İtalyan mafyası ailenin içinde hızla reislik rütbesine terfi etmişti. İşte bu karanlık işlerin ışığında İrlandalı kendini nahoş işlerde geliştirmeye çalışıyor, Vario ise ailenin içinde kademe atlama derdiyle uğraşıyordu. İkilinin aile dışında ortak noktası ise o dönemde Amerika tarihinin en büyük soygunlarından birisi olacaktı. Aslına bakılırsa büyük Lufthansa soygunu fikri ilk olarak Louis Werner adlı tombul, ne kendine ne çevresine bir faydası olan, tek başarısı Lufthansa Havayolu Şirketi'nin kargo amiri olmak olan adamdan çıkmıştı. yirmi bin dolarlık kumar borcunu ödemek için çareler arayan faydasız Werner, bahisçi ve erkek perukları satan Martin Krugman'a, Batı Almanya'daki Amerikan askerler ve turistler tarafından yapılan para alışverişlerinin sonucu olarak Almanya'dan sık sık uçakla getirilen ve J F K Havalimanı'ndaki kasada paketler içinde geçici olarak saklanan devasa miktardaki izlenemez banknotlardan ve mücevherlerden bahsetmişti. Ayrıca bu sadece bahsetmeyle de kalmamıştı tabi. Werner Perukçu Krugman'dan böyle bir soygunu gerçekleştirebilecek adamlar bulmasını istemişti. Krugman da bu bilgiyi Reis Vario'nun adamı ve ortalama bir gangster olan Henry Hill'e iletmişti. Fikir bir zincir gibi ilerliyordu. Hill de kargo kamyonlarını soymasıyla bilinen İrlandalı'yı çağırarak büyük bir fırsat yakaladıklarını anlatmıştı. Böylece İrlandalı da bu icraatı gerçekleştirmeye heveslenmiş ve ailenin içerisindeki bir ekibin lideri olan Vario'dan bu iş için izin almaya çalışmıştı. Mafya dünyasında öyle kafanıza göre gidip bir yerleri patlatıp soyamıyordunuz. Hiyerarşi düzeni sizin yapacağınız soygunun düzeyine göre hakimiyetini koruyordu. Ama İrlandalı'nın bu izin çabası yasaklı madde sevkiyatını polislere kaptıran ve acilen nakde ihtiyacı olan Vario'nun Lufthansa soygununa izin vermesini oldukça kolaylaştıracaktı. Dolayısıyla Lufthansa soygunu fikri de artık bir fikir olmaktan çıkacaktı. Queens'te Ozone Park semtindeki Robbers Lounge adlı mekan, İrlandalı'nın sahibi olduğu, mafyatik işlerin bolca döndüğü bir suç yuvasıydı. Bir yandan bu soygun için gereken bilgileri edinmeye çalışan, havaalanının kargo binasının planlarını inceleyen İrlandalı, bir yandan da soygunu gerçekleştirecek olan tayfayı, yani dolandırıcılardan, katillerden, tefecilerden ve hırsızlardan oluşan bir ekibi işte bu mekanda bir araya getirmişti. Ekip Thomas DeSimone, Angelo Sepe, Robert McMahon ve bunlar dışında üç dört azılı çete üyesinden oluşuyordu ve bu adamların çoğu Lucchese ailesinin içindendi. Ayrıca İrlandalı kendi oğlu Frank'i ve Pernell Edwards adlı üyeyi de şoför olarak seçmişti. Kurduğu bu ekip soygunu oğlu ve yanına verdiği Edwards'ın sürdüğü çalıntı bir Ford Econoline minibüsle gerçekleştirecekti. İrlandalı direkt soygunun içinde olmasa da soygunu planladığı için ganimet onda toplanacak ve diğer soyguncularla birlikte Bonanno ailesi üyesi Vincent Asaro da yağmadan pay alacaktı. Çünkü havaalanı Bonanno ailesinin topraklarının yani hakimiyet alanının içindeydi. İşte gördüğünüz üzere mafyatik işlerde yapacağınız icraatın büyüklüğü, zamanı, yeri ve o yerin kimin olduğu gibi kıstaslar çok önemli şeylerdi. Ve soygun yapılan planların ardından başlamıştı. Çalınan minibüs on bir Aralık'ta sabaha karşı planlandığı gibi Kennedy Havaalanı'ndaki Lufthansa Kargo Terminali'nin dışında duruyordu. Saat sıfır üç on ikide Kerry Valen adlı bir kargo görevlisi aracı fark etti ve ne yaptığını anlamak için yanına gitti. Soyguncular onu çok büyük olmayacak şekilde yaraladılar ve minibüsün içine çektiler. Cüzdanı alındı ve ailesiyle tehdit edildi. İlk fikri veren kumar borçlusu Louis Werner orada çalışmasının getirdiği yetkinlikle Lufthansa kargo personeli hakkındaki bütün bilgileri soygunculara aktarmıştı. Yani bu alıkoyulan adamın ailesinin bilgileri falan hep oradan geliyordu ve ailesiyle tehdit edilip başka seçeneği kalmayan Kerry işbirliği yapmayı kabul etti. O sırada başka bir görevli kargaşayı duydu ve o da minibüse yöneldi. Yükleme iskelesine geldiğinde maskeli ve silahlı altı adam çoktan ona pusu kurmuştu. Yine Werner tarafından verilen bir anahtarla soyguncular binaya girdiler ve kalan çalışanları bir araya topladılar. Hepsini bir dinlenme odasına kapatıp kanlar içindeki Kerry'i göstererek oyun oynamak için orada olmadıklarını söylediler. Tüm çalışanları topladıktan sonra vardiya müdürünün bulunması gerekliydi. Çünkü Werner onlara kasadaki iki kapılı sisteme girmek için kodlara sahip tek kişinin o müdür olduğunu söylemişti. Yani Werner, İrlandalı ve ekibine adeta bir bilgi şöleni sağlamıştı. Çift kademeli sistem çok önemliydi. Herhangi bir yanlış adım güvenlik sistemini etkinleştirebilirdi ki bu yaşanırsa kaçış şansları sıfırdı. Liman idaresi polisi tüm havaalanını doksan saniyeden kısa bir sürede kapatıp sarabilirdi. İkinci kapı açılmadan önce kilidi açılan ilk kapının tekrar kapatılması gerekiyordu ki güvenlik sisteminin olayı buydu. Çıkışta da tam tersi şekilde ilk kapının tekrar açılabilmesi için ikinci kapının kapanması ve kilitlenmesi gerekiyordu. Vardiya müdürü kargo ile ilgili teknik bir sorun olduğu gibi bir yalanla çağrıldıktan sonra karşılaştığı bu fazlaca kapsamlı bilgi sahibi olan maskeli adamlara kapıları açmak zorunda kalmıştı. Ekip değerli paketleri tek tek açıp kontrol etmek yerine bu paketlerin içeriğinin yazdığı listeden kendilerine kırk tane kadar paketi zaten seçmişti. Kapılar açıldıktan sonra da iş çok basitti. Seçilen paketler alındı ve çıkmaya hazırdılar. Saat dört on altıda tüm kargo dışarıdaki arabaya yüklenmişti. Lufthansa çalışanlarına saat dört otuza kadar telefon görüşmesi yapmamaları talimatı verildi. Böylece ekip kaçmak için yaklaşık on beş dakikalık bir zaman kazanmıştı. Saat dört yirmi birde minibüs yükleme terminalinden ayrıldı ve ölüm tehdidi altındaki çalışanlar sözlerine sadık kalarak yetkilileri uyandırmak için on dört dakika beklediler. Polis geldiğinde ise Soygunculardan hiçbir iz yoktu. Sadece altmış dört dakikada Lufthansa soygunu sona ermişti. İrlandalı'nın adamları ülkenin en büyük soygununu gerçekleştirmiş. beş milyon dolar nakit ki günümüzdeki değeri yirmi iki buçuk milyon dolar ediyor ve sekiz yüz bin dolarlık yine günümüzdeki değeriyle neredeyse dört milyon dolara tekabül eden mücevherle ayrılmış ve bu işten tertemiz sıyrılmış görünüyorlardı. Yani en azından polis kısmından tertemiz ayrılmış gibi görünüyorlardı ama mafya dünyası biraz sürprizlerle dolu bir yerde. Soygundan iki gün sonra on üç Aralık'ta polis Brooklyn'deki Canarsi'de, yani aşağı yukarı ekibin takıldığı yerlerden birinde park yasağı olan yere park edilmiş bir minibüse dair devriye memurundan bir çağrı aldı. Devriye memuru bu aracın iki gün önce soygunun olduğu yerdeki Lufthansa çalışanlarının verdiği minibüs tarifiyle uyuştuğunu fark etmişti. Müfettişler ve parmak izi uzmanları hemen olay yerine gelerek dolayısıyla bu aracın soygunun yapıldığı havaalanındaki aynı marka model renk aracı olduğunu fark ederek minibüse el koymuşlardı. Detaylı inceleme sonucunda parmak izlerinin Parnell Edwards adlı birine ait olduğu tespit edilmişti. Parnell, yani İrlandalı'nın oğlunun yanında şoför olarak gönderdiği adam, paranın taşınmasının ardından aracı elden çıkarmakla görevlendirilmiş, soygunun hemen ardından minibüsü New Jersey'deki bir araba hurdacısına götürmesi ve ondan kurtulması söylenmişti. Fakat Parnell bunları yapmak yerine çalıntı minibüste biraz yasaklı madde alıp kız arkadaşının evine gitmeyi tercih etmişti. Ve aracı da işte o yasaklı yere park edip kendini kafası güzel halde sevgilisinin kollarına bırakmış ve arabayı oraya koyduğunu bile unutmuştu. Sonuç olarak böyle bir aptallık yüzünden de soygunun aracı ve şoförün ismi polisin elindeydi artık. Bunu duyan İrlandalı çıldırmıştı. Soyguna karıştığı polis tarafından bilinen bir isim tüm isimleri verebilir ve haliyle bu iş İrlandalı'ya, yani işin beynine kadar dayanabilirdi. Zaten normalde dahi çok dikkatli ve titiz bir adamken bu işin ona dokunması düşüncesi adeta beyninde bir paranoya haline geldi. Birkaç gün geçti, aklındaki düşünceler katlanarak devam etti. Sonunda ise İrlandalı'nın bulduğu çözüm herkesi şok eder nitelikteydi. Temizlik zamanı gelmişti. İbret almaları ve hata yapmamaları konusundaki ilk uyarı parmak izini yakalattıran Parnell'ın infazıyla başlamıştı. Dediğim gibi henüz yeni başlamıştı ve sonlanması için o soygunu yapan herkesin, evet kendi oğlu dahil herkesin ortadan kaybolması lazımdı. Sonra ısrarla soygundan kazanılan paradan payını isteyen Krugman gitmişti. Herkes sıranın kendisine geldiğini sanar bir halde tetikte bekliyordu. Zaten çok değil. altı ay içerisinde İrlandalı soyguna kendi dahil ettiği tüm adamları, o adamların soygundan haberdar olan aile üyelerini ve kendi öz oğlunu bir bir yok etmişti. Bunu kendisi mi yoksa emir verdiği birileri mi yapmıştı orası belli değildi. Gücünün yettiği herkesi ortadan kaldıran ve bir şekilde bu işleri yakalanmadan yapmayı başaran İrlandalı artık daha rahat gibiydi. Fakat ortada bu kadar kayıp varken başına gelecekler de belliydi. Polis zaten bu büyüklükteki bir işin başında olabilecek isimleri az çok biliyordu. Araştırmalar yapıldı ve bu soygunun tepesindeki isme ulaşılmaya çalışıldı. Ama İrlandalı Lufthansa soygununun faillerinden tamamını ve ailelerinden birkaç kişiyi dahi öldürdüğünde ortada hapse tıkacak veya araştırılacak doğru düzgün kimse kalmamıştı.
Neyse ki bir kişi, yani bu iş fikrini ortaya atan faydasız Louis hala hayattaydı. Ama soygunculara terminalin düzeniyle ilgili bilgi verdiği için soygundan dört ay sonra tutuklansa da kimseyi ispiyonlamamış ve bir isim vermemişti. Böylece Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuzda suçlu bulundu ve on beş yıl hapis yattı. Büyük soygundan kendisine de pay düşen Henry Hill ise bin dokuz yüz seksende keyif verici madde kaçakçılığı suçundan tutuklandı. İrlandalı'nın yetkililerle işbirliği yapmasını engellemek için onu öldürteceğinden korkan Hill tam da bunu yaptı ve tüm ekip bir bir ortadan kaybolurken baktı ki sıra onda, koruma programı karşılığında F B I için muhbirlik yapmaya gönüllü oldu. Yetkililere İrlandalı, Vario ve diğerleri hakkında onlarca yıllık illegal bilgi verdikten sonra tanık koruma programına girdi ve ortadan kayboldu. Ama verdiği tüm bilgiler zaten o adamların az buçuk yaptığı bilinen ya da tahmin edilen bilgilerdi ve Hill bu bilgiler arasında Lufthansa soygununa dair hiçbir şey söylememişti. Hem Vario hem de İrlandalı Hill'in işbirliğinin ardından hapse girdi. Ancak her iki davanın da Lufthansa soygunuyla hiçbir ilgisi yoktu. Vario haraççılık, kumar ve tefecilik suçlamalarıyla tutuklanırken İrlandalı ise basketbol ligindeki bir puan düşürme planından, yani bir şike muhabbetinden tutuklanmıştı. İrlandalı'nın cezası içeride artacak olsa da Lufthansa soygununun gerçeği hiçbir zaman ortaya çıkamamıştı. Ötmesi muhtemel herkes bir şekilde ortadan kaybolmuş ve kalanlar ise bu lanetli soygunun suçundan ve yine lanetli ganimetinden bahsetmemişlerdi. Gelecekte ise Vario da İrlandalı da hapisten çıkamayacak ve ikisi de kanserden ölecekti. Lufthansa olayının mevzusu tam olarak hiçbir zaman çözülemeyecekti işte. Ama söylenenlere göre İrlandalı bu parayı alıp bir kasaya koymuş ve kasanın yeriyle anahtarını sadece ailesine vermişti. Ama parayla ilgili bundan fazlası açığa çıkmamıştı. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi. Görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.